Bunun yıkanması.
Evet, şimdi bunun ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Bu bir otele gittiğinizde tertemiz çarşaflar, havlular, temiz masa örtüleri, e, temiz peçeteler ve daha birçok şeyi bir otelde yıkamanız gerekiyor. Bu o, o malzemeleri yıkayan makinaların aslında motoru. Hemen şöyle dönüyoruz. Gördüğünüz gibi bunlar da otellerde kullandığımız devasa çamaşır makineleri. Gördüğünüz gibi içine insan girebilir yani bunun. Evet, çoğu filmde de görüyoruz ya, böyle atıyorlar. Bu devasa çamaşır makinelerinde tonlarca çarşaf, havlu, hepsi gördüğünüz bu makinelerde yıkanıyor. Aslında bugün mutfakta neler kullanılıyor, diğer departmanlarda neler kullanılıyor, komple malzeme üreten bir imalathaneye geldim ki bir restorana ya da otele gidildiğinde çarkın nasıl döndüğünü, nasıl cihazlarla o servislerin sağlandığını göstermek istedim. Kaç kilo yıkıyor bu mesela?
Şefim bu yirmi kilo kapasiteli. Ee, altmış kiloya kadar e, yüksek kapasitede e, makine üretiyor.
Makine üretiliyor ama
En küçük modellerimiz on üç kilo şefim.
gördüğünüz gibi şu anda da onu da göstermek istiyorum. Şu anda da bir tane makinemiz test oluyor. Gördüğünüz gibi deterjanı ile birlikte şu anda bu makine, tabi bunlar da yeni nesil. Bakın burada dijital her şeyini gösteriyor, ısısını gösteriyor. Ee, ne kadar deterjan kullanılması gerektiğini gösteriyor. Her şeyi gösteren bir makina. Evet sevgili dostlar, yani e, altyapısı sağlam olmayan işletmelerde gerçekten iş yapmak çok zor. E, gördüğünüz gibi bu bunların daha büyükleri var, devasaları var. Ama biz şu anda orta halli bir e, çamaşır yıkama makinesi, kurutma makinesi e, yapıyoruz. Bu anlamda da burası Türkiye'nin dört tane büyük e, bu tür e, çamaşır makinesi ve e, alet üreten, alet demeyelim ne diyelim?
Çamaşırhane ekipmanları üretiyor.
Çamaşırhane ekipmanları üreten imalathanelerinden biriyiz. Gördüğünüz gibi burada devasa motorlar. Şöyle bakabilirsiniz. Burası hep şu anda boy boy motorları görüyorsunuz. Bakın daha büyük motorlar, daha büyük motorlar. Her yerde bu motorlar ve bunların montajları burada yapılıp Otellere, varsa daha büyük restoranlara, askeriyeye, bütün her yere gidiyor. Şimdi çok ilginizi çekeceğimiz bir şey yapacağım. Biraz sonra size sahra mutfağı dediğimiz, e, Allah vermesin afetlerde, sel felaketlerinde, e, askeri operasyonlarda kullanılan konteyner mutfaklar, bunlar çok ilginizi çeker. O konteyner mutfaklara da sizi götüreceğim. Bence videonun sonunu bekleyin.